Merhaba arkadaşlar, birçok taraftar Galatasaray Konyaspor maçının özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika üçte Konyaspor on iki maçtır yenilmiyor. Konyaspor'u en son mağlup eden takım ise geçen sezon Galatasaray'dı. Dakika dörtte de gol geldi. Ceza sahasına gönderilen uzun pasta savunma arkasına sarkan Mustafa Muhammed savunma ile kaleci arasında yaşanan anlaşmazlık sonucunda topa sahip olduğu ve sonrasında Mustafa Muhammed yaptığı düzgün vuruşta topu boş kaleye gönderdi. Dakika yedide sarı kart geldi. İbrahim Seçi, Sehiç sarı kart gördüğü pozisyonda ve onuncu dakikada ise sarı kart geldi. Taylan Olcan'a yaptığı faul nedeniyle sarı kart gördü. Dakika on beşte Serdar Gürler sağ kanattan kale önüne ortaladı. Arka direkte bulunan Yedlin topu uzaklaştırdı. Dakika yirmide ise Morutan sağ kanattan atağa çıktı. Konyaspor savunmaya ayak koydu ve topu kornere gitti. Dakika otuz üç Morutan peş peşe şık çalımlarla ceza sahasına sokulmak isterken savunma araya girdi ve topu uzaklaştırdı. Dakika otuz yedide sağ taraftan kullanılan serbest vuruşta ceza sahasında topla buluşan Mustafa Muhammed ayağının içiyle yaptığı gelişine vuruşta top az farkla yandan dışarı çıktı. Ve ilk yarı bir sıfır Galatasaray'ın üstünlüğüyle bitti. İkinci yarıda bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.